Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil enbiyai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve men ihteda bihedihi ila yevmiddin. Bugün nasip olursa yine tanıdığımız bir sahabeyi Ebü'd Derdâ'yı paylaşacağız. Ebü'd Derda künyedir. Hangi kelimede Ebu kelimesini görürseniz veya kadın için Üm kelimesini, anne kelimesini görürseniz %80 hatta 90 bu isim değil, bu künyedir. Ebu Bekir künyedir. Ebu Hureyre künyeden öte biraz lakaptır. Ebü'd Derda künyedir. Derda isimli bir kızı vardır. Derda'nın babası manasına künyedir. Asıl ismi Uveymir'dir. Uveymir Ömercik demektir. Ömer'in tasgiridir. Uveymir İbni Malik. Ama insanlar ona hep Ebü'd Derda derler. İsmini söyleyen kişi nadir çıkar. Bazen Ebü'd Derda Uveymir diye bir ikisi birden söylenir, öyle dile getirilir. Ebu Derda'yı genellikle insanlarımız iyi tanırlar. İsmini sık sık duyarlar. Ancak nasıl Müslüman olduğu hakkında bilgileri çok nadirdir. Şimdi ilk önce oradan başlayalım çünkü ibretliktir. Mekke-i Mükerreme'de hani deriz ya, putlar Kabe'nin çevresindedir. Putların çoğu Kabe'nin çevresinde, bir bölümü Safa Merve arasında ve bazı putlar da kabilelerdedir. Menat putunun olduğu gibi. Lat ve Menat kabilelerdedir. Ancak Medine-i Münevvere'de meydanda put yoktur. Medine-i Münevvere'deki putlar asil, soylu ve zengin insanların evindedir. Onlar putlar için bir oda yaparlar. Diğer insanlara izin verirler, gelirler, tapınırlar, giderler ve benzeri. Bu sayede de onlar hani kendi itibarlarına itibar katarlar ve insanlar arasında çok değişik bir makamları, yerleri, duruşları ve gördükleri hürmet vardır. Ebu Derda'nın evinde de put var. Hem de en gözde putlardan birisi var.
Ebü'd Derda düzenli bir iş sahibidir. Medine'nin, belki de Arap Yarımadası'nın en büyük koku mağazası ona aittir. Çünkü genellikle koku mağazaları küçük olur. Kokular kıymetli şeylerdir. Küçücük bir yere sıraladığınızda az yer tutarlar. Dolayısıyla siz o az yerden çok para kazanabilirsiniz. Ama Ebu Derda'nın koku mağazasının büyük olduğunu anlıyoruz. Çünkü tarif edenler kendisi yüksekçe bir yerde oturdu. Çalışan işçileri kokuları gösterirler, koklatırlar, anlaşırlar, ederler, giderler. Satın alacağı zaman adam gider parasını ödemesini Ebu Derda'ya yapardı. Ebu Derda radıyallahu anh hem çok düzenli bir işinin olması hem yumuşak ahlakı sebebiyle hem itibar görür hem varlık içerisinde yaşardı. Ancak Medine-i Münevvere'de durmadan dalga dalga büyüyen İslam'a da çok fazla dönüp bakmazdı. Yakın akrabalarından Müslüman olanlar çoktu, giderek de artıyordu ama o eski dünyasına, eski işine hep devam etti gitti. Bu arada İslam'dan önce bazı insanlar birbirlerini kardeş ilan ederlerdi. Gün gelince birbirlerine ve birbirlerinin ailelerine de sahip çıkarlardı. Ebu Derda da şair ve edip olan Abdullah İbni Revaha ile kardeşti. Abdullah İbni Revaha çok güzel konuşan, çok güzel şiirler söyleyen, edep ve ahlakı oldukça güzel, Ebu Derda ile kardeşlikleri de gerçekten samimane ve birbirlerine çok yakındı. Ama Abdullah İbni Revaha Medine'nin ilk Müslümanlarından, hak davada yer alanlarındandı. Kardeşi olan Ebu Derda ise, kendi kardeş ilan etti Ebu Derda ise hala küfür bataklığındaydı. Abdullah İbni Revaha onu Müslüman etmek için ona hak davayı anlatmanın yollarını çok aradı. Ama esnaf kıvraklığıyla her seferinde Ebu Derda onun elinden kurtulmayı ve lafları başka yere çevirmeyi başarıyordu. Bir türlü Abdullah İbni Revaha onu ele geçiremedi, İslam'ı kazanamadı. Belki birbirlerinden de vazgeçmediler. Misal olarak bir gün sabahleyin işine giderken Ebu Derda evden çıkınca Medine kaynıyor, vıkır vıkır kaynıyor. Sesler, tekbirler, ondan sonra neşeli koşuşturmalar birbirine takip ediyor. Çünkü Bedir ordusu ganimetlerle ve esirlerle dönüyor. Ordu gelince yolun kenarına doğru çekildi. İslam ordusunun o coşkulu geçişini seyrederken gençlerden, kendi yakınlarından olan gençlerden birisini kenara çekti. Ona Abdullah nasıl diye sordu. Sordu Abdullah İbni Revaha kardeş.
Delikanlı savaşın heyecanını hala üzerinde taşıyor. Savaşla ilgili sahneler ve Abdullah'ın savaşta yaptıklarını anlatıyor. Hayır diyor. Sen söyle, Abdullah sağlığı sıhhati yerinde mi? Yaralı mı? Şu anda iyi mi diyor. Evet iyi diyor. Hiçbir şey yok. Bu kadarı bana yeter diyor. Onu Abdullah ve Abdullah'la ilgili şeyler ilgilendiriyor. Zafer de fazla ilgilendirmiyor. Ama böyle yola devam edilemedi. Abdullah bir gün ikindi sularında onların evine geldi. Bu sırada Ümmü Derda, hanımı da Ümmü Derda diye künyeleniyor. Ümmü Derda çalı süpürgeyle bahçe süpürüyor. Ona diyor ki kardeşim evde mi diyor. Hayır diyor. Ama diyor güneş sararıyor. Birazdan gelir diyor. Biliyorsun şimdi iştedir ama çıkış saati de yakın diyor. İstersen arzu edersen içeriye gir bekle diyor. Girebilir miyim? Elbette ev senin diyor. Kardeşliklerini ve yakınlıklarını biliyor. Abdullah İbni Ravaha bu vakti bilerek ve seçerek gelmiş. İçeriye giriyor. Sakladığı keseri çıkarıyor. Put odasına geçiyor. Putu yontmaya başlıyor. Bu sanatkârane bir yontuş değil. Her vurdukça bir tarafını düşürüyor. Yontuyor, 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 eritiyor, putu bitiriyor. Odanın her tarafı da yonga doluyor. Sonra yeniden keseri yerine yerleştiriyor. Çıkarken Ümmü Derda'ya diyor ki kardeşime selam söyle. Ben şu anda duramam. Ben onunla nasıl olsa görüşürüm diyor. Ve oradan ayrılıyor. Kadıncağız bahçeden eve dönünce şey olarak bir yonga parçaları görüyor. Daha sonra şaşırıyor, yani yonga parçalarını takip edince odaya giriyor ki odanın her tarafı yonga ve put gitmiş. Bu sefer de kapının eşiğine oturuyor, ağlamaya başlıyor. Revaha'nın oğlu yaktın beni, mahvettin beni diyerek, yani kim bilir şu anda Ebu Derda neler diyecek, ne olacak, neler yaşanacak, onu nasıl suçlayacak, onların duygusuyla kendini tutamıyor, kadını ağlamaya başlıyor. Ebu Derda eve gelince, kadını ağlar görünce ne oldu diyor. Yani şey olarak o da diyor ki ne yaptıysa kardeşin Abdullah İbni Revaha yaptı, İbni Revaha yaptı, o yaptı diyor, o etti. Tabii kadının dediğinde yine bir şeyler anlaşılmıyor. Ne oldu diye evin içerisine dalıyor. Yani Ebu Derda bakıyor ki put yok yerinde, tamamen paramparça olmuş, yerler yongalarla dolu bu sefer. Yumuşak mizacıyla bilinen, sakinliğiyle bilinen Ebu Derda hiç de sakin davranmıyor. Fırtına gibi esiyor, gürlüyor, ediyor, gidiyor. Yani dile gelen ne varsa söylüyor. Sonra Ümmü Derda'nın hazırladığı yemeği yerken sakinleşiyor. Yemek bittikten sonra kendi kendine eğer bu putta bir hayır olsaydı kendi kendini korurdu diyor. Sonra kalkmıştır. Abdullah İbni Ravaha'nın yanına varmıştır. Beni Resulullah'a götür demiştir ve Resulullah'a gitmiş ve Müslüman olmuştur.
Evet, tebliğde üslup daima tatlı sözdür, güzel sözdür, iyi anlatımdır, iyi ifadedir. Yani ne yapar söylemektir ama herhalde bazen de keser de lazım oluyor ki tatlı sözlerin fayda vermediği Ebu Derda'ya keser fayda vermiştir. Ancak bundan sonra Ebu Derda bir şey görmüştür. Müslümanlar ne kadar çok şey biliyor. Binlerce ayet biliyorlar. Allah Resulü'nün çevresinde bulunmuşlar. Dünya kadar hadis biliyorlar. Nice hatıralar yaşamışlar. Hep bir araya gelince onlar bunları konuşuyor ve Ebu Derda hep aralarında yabancı kalıyor. Çünkü o hiçbir şey yapmamış. Bildiği ayetler yok, bildiği hadisler yok, İslam adına yaşadıkları yok. Bundan sonra Ebu Derda durmadan Kur'an-ı Kerim okumaya, Kur'an-ı Kerim ezberlemeye, durmadan namaz kılmaya ve oruç tutmaya başlıyor. Aradaki açığı kapatmak için çırpınıyor. Herhalde dozu da biraz fazla kaçırıyor. Peygamber Efendimiz Selman geç hürriyete kavuştuğu için, Ebu Derda da geç Müslüman olduğu için ikisini kardeş ilan etmişti. Mizaçları da birbirine uygun olduğu için belki de. Rabbimizin hikmeti. Selman radıyallahu anh duydu mu olsa gerektir bilemiyoruz. Çünkü bir gün çıka geliyor. Ümmü Derda yine bahçeyle meşgul. Bahçeyle meşgulken üstünün hiç de hoş olmadığını görüyor. Üstelik Ümmü Derda varlıklı bir ailenin kızıdır. Kocası Ebu Derda varlıklıdır ve benzeri. Dayanamıyor. Kardeşimin başında bir sıkıntı mı var diye soruyor. O da ustaca bir cevap veriyor. Kardeşinin biliyorsun dünyayla fazla ilgisi kalmadı diyor. Selman bunu anlıyor. İçeri giriyor, yani kapıyı çalıyor. Ebu Derda kapıyı açıyor, kucaklaşıyorlar, misafir ediyorlar. Ümmü Derda yiyecekleri hazırlayınca getirip onun önüne koyuyor ama yemeğin hazırlanışından bir kişilik olduğu anlaşılıyor. Kenara oturuşundan da anlaşılıyor. Bunun üzerine Selman radıyallahu anh niye sofraya oturmuyorsun deyince ben akşam yiyeceğim diyor. Çünkü oruçludur, sık sık oruç tutuyor. Hayır diyor, şimdi yiyeceksin. Bu yemekten sen yemeden ben el uzatmam diyor. Böylece orucunu açmaya, tabii nafile oruç, orucunu açmaya, o da iştirak etmeye mecbur kalıyor. Birlikte yemek yiyorlar. Akşamleyin, akşam oluyor, yatılacağı sırada Selman orada kalmayı tercih ediyor. Yatılacağı sırada Selman'ın yatağını seriyor. Ondan sonra Selman radıyallahu anh onun durumunu biliyor. Ebu Derda diyor, sen de yatağını buraya getireceksin, şuraya sereceksin ve uyuyacaksın diyor. O da diyor ki bir müddet ibadet etmek istiyorum. Yorulunca, uykum gelince uyurum dediyse de hayır diyor, uyuyacaksın. Mecbur kalıyor, yatağa getiriyor.
Aradan bir yarım saati ben söylüyorum, bir süre geçince kalkmak istiyor. Ebu Derda yat diyor. Selman'ı uyudu zannediyor, Selman uyumuyor. Yat diyor, yatmaya mecbur kalıyor. Gece bir kere daha kalkmaya teşebbüs ettiyse de Selman tetikte, Ebu Derda yat diyor, yatıyor. Seher vakti, sahur vakti olunca kaldırıyor. Beraber abdest alıyorlar, beraber teheccüd namazı kılıyorlar. Arkasından şöyle bir konuşma geçiyor. Ebu Derda diyor. Rabbimizin bize sonsuz nimeti var. Elbette ki ödenemeyecek kadar üzerimizde hakkı var. Bu bir gerçek. Ama Allah bize bir beden teslim etti. Bu bedenin de üzerimizde hakkı var. Aile verdi. Ailenin de üzerimizde hakkı var. Bir başka rivayette gözlerimizin de üzerinde hakkı var diyor. Çünkü gıdasızlık ilk önce gözlerden belli olur. Hakkı var. Dostlarımızın üzerimizde hakkı var. Misafirlerimizin üzerimizde hakkı var diyor. Bir şey de ben ilave edeyim. Yani şey olarak daha hak davanın da üzerimizde hakkı var. Bunları anlattıktan sonra ona diyor ki Ebu Derda diyor, her hak sahibine hakkını veren ol diyor. Yani Allah'ın hakkını da unutma. Sıhhatinin hakkını da unutma. Ailenin hakkını da unutma. Dostlarının, misafirlerinin hakkını unutma. Davanın hakkını da unutma. Sonra sabah namazı okunuyor, namaza gidiyorlar, eve dönülüyor ve Selman radıyallahu anh evine gidince Ebu Derda da Resulullah'ın yanına gidiyor. Resulullah'ın yanına varıyor, kendisine oruç açtırdığını, namaza bırakmadığını, gece kaldı, nasıl yaşandıysa öylece anlatıyor. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne diyor? Selman doğru söylüyor, sadaka Selman diyor. Ondan ya Ebu Derda a'ti külle zî hakkın hakka. Her hak sahibine hakkını veren ol diyor. Yani İslam'ı dengeli yaşa. Allah'ın hakkını da, ailenin hakkını da, bedeninin hakkını da, dostlarının hakkını da, davanın hakkını unutma. Böylece bu hadise iki sahabi arasında yaşanmış bir hatıra iken hadisleşiyor yani şey olarak. Ebu Derda bundan sonra elbette daha dengeli hareket ediyor ve bu ümmetin iki hikmet sahibinden birisi oluyor. Hazreti Ömer halife olunca onu Şam topraklarına vali olarak tayin etmek istemiştir. Valiliği tercih etmemiştir ama mürşit olarak o hak dava tebliğcisi olarak gitmiştir. Oralarda gerçekten hak davayı tebliğ eden, aynı zamanda hanımı Ümmü Derda da kadınlara yönelik çok büyük çalışmalar yapan ve İslam'ı yayan, İslam'ın güzelliklerini de yayan insan haline gelmişlerdir. Güzel sözleri ve amelleri dillerden dillere dolaşmıştır. Mal varlığını da bilerek azaltmıştır. Cümleyi onun bir cümlesiyle bağlayalım şeyini. Bir gün ona diyorlar ki, yani neden dünyalığı azalttın? Sen zaten iyilik yapan bir insandın. Malını azaltmanın manası yoktu. Dediği cümle çok güzeldir. Birisi diyor ki, dünya çok yokuş dünya yolu ve sarp, kenarı da uçurum. Bu kadar yükle bu yolda yürünmüyor diyor.
Bu ayrı bir ibret ifade ediyor ama bir başka cümlesi belki bundan daha güzel. Ben Müslüman olduğum gün bir şey öğrendim. Benim başka bir yerde daha evim varmış. Oraya göçmeden önce orayı döşemeye çalışıyorum diyor. Donatmaya çalışıyorum. Hayırla yad ediyoruz. Şam topraklarında ölmüş, oralarda kalmış, oralarda her insanın severek vardığı, Fatihalar okuduğu, onu hayırla yad ettiği bir türbesi vardır ve o toprakların mürşidi olarak o topraklarda ölümden sonra da hizmetine devam ediyor. Allah'ın feyzi, bereketi, rahmeti üzerinize olsun. Bütün dinleyen mümin kardeşlerimizin de üzerine olsun. Allah'a emanet olunuz. Nice güzelliklerin buluştuğu kimseler haline geliniz. Allah'a emanet olunuz tekrar.